Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. <laughs> Gerçekten de çok güzel. Çok teşekkür ederim. <laughs> o peri kızı değil mi devetüş? Ee, evet tabii. <laughs> Sembolik olarak yani. <laughs> Hayır değil. Bal <laughs> bal gibi de peri. Sizin kanatlarınız yok. Gerçek perisiniz. <laughs> Bayılıyorum bu adamın yaratıcılığına. <laughs> <laughs> Avni, kapa gaganı gagalamayın seni. Hayır Suzan, bu gece konuşacağım. İster gagala, ister gagalama. Sana bu ailenin peri olduğunu ispatlayacağım. <laughs> Yine başladı. Madem uslu durmayacaksın sen, yürü hadi eve. Dokunma bana Suzan. <laughs> Aa, hadi ama uzatmayın. Şimdi pastamızı keselim. Gece evimde en ufak bir tatsızlık bile istemiyorum. Korkundan mı kaçıyorsun Betüş Hanım? Ne? Cevap ver, bu koltuklar yeni mi? Ee, şey... Benim hediyem, ne olmuş? Hayır, benim hediyem. Sen karışma köpek, <laughs> Dudu Hanım'ın hediyesi. Ben gördüm evde kimse yokken bütün eşyaları değiştirdi. Ay, ay köpekle de konuşuyor, şimdi bayılacağım Bayılmak yani. yok Suzan, hadi cevap verin, hadi cevap verin. Aa, ne cevap verelim Avni Bey? Söyledikleriniz <laughs> deli saçması. Öyle mi? Madem ben saçmalıyorum. Hadi söyleyin bakalım bu mobilyaları nereden aldınız? Aynısını ben de evime alacağım. Hadi söyleyin, söyleyin. Hı? Anneciğim söyleyin hadi. Söyleyemem. <laughs> e, e, söyleyemez tabii. Eğer nereden aldığını söylerse e, kaç para olduğunu öğreniriz. Çok ayıptır bu görgüsüzlüktür yani. <laughs> Hayır hiç de işte öyle değil. Sihirle yaptı hepsini gördüm. Avni! Kadının doğum gününü katlettin ya. Şuraya eğlenelim diye geldik. İki kirli. Ettin. Öcünün geldi salavat getir dur, dur, anne. bir dakika Suzan bırak beni Dudu hanım hanım ne olur kurtarın beni Konuşun Dudu hanım Peri olur. olduğunuzu söyleyin ne olur Söyleyin ki karınla aranızdaki bu eziyet bitsin Evet Elinizi vicdanınıza koyun Koyun ne olur koyun Ben ben sizleri görüyorum Sizleri hissediyorum periler ne olur Sizler de ellerinizi vicdanınıza koyun Söyleyin artık peri olduğunuzu Söyleyin Kurtulayım. Ben karımı geri istiyorum. Hayır. Sakın bunu yapma Betüş. Onlara bunu yapmaya hakkımız yok. İyi de periler hiçbir zaman peri olduklarını itiraf edemezler ki. E, üzülme Betüş. Ben şimdi bir sihir yapar onlara olanları unuttururum. Ve her şey normale döner. Hayır anne sakın. Onlara olanları unuttururken... ...geçmişlerini de siliyoruz. Kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Geçmişleri, iyi kötü bütün hatıraları... ...fanilerin en değerli şeyleridir. Dudu, Betüş haklı. E ne yapacağız o zaman? Galiba ben ne yapacağımızı biliyorum. Yıldızlarını vermeyeceksin herhalde Betüş. Vereceğim Eda. Son kalan iki dilek yıldızımı da... ...Avni ve Suzan Hanım'ın mutluluğu için kullanacağım sinirleri yatışana kadar. En azından bu geceyi atlatana kadar onlara yardımcı olacaklar. Aslında her şeyin sebebi olan biz periler için bu küçücük iyilik az bile O dilek yıldızlarının niye bu kadar çok istediğini biliyorum Eda. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Tariyeye ya da hayatta çok sevdiğin ama kaybettiğin şeyleri geri getirmek için sihre ya da dilek yıldızlarına yaslanma. Hayatta yanında olması gereken insanlar zaten senin hep yanındadır ve orada kalacaklardır. Gidenler içinse yapılacak bir şey kalmamıştır. Sana hayatta en çok sevdiğim sözü söyleyeyim mi? Bu söz senin gibi kendini mutsuz, yalnız ve umutsuz hisseden insanlar için yeryüzünde söylenmiş belki de en güzel sözdür. Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Kendi içindeki yıldızları kaybetmeye de. <laughs>